Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde Gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa Bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde Ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa Bil ki seni düşünüyorum Bir vapur yanaşır sarıhtımına Bin, açıl, örtün karanlıkları masmavi denizlerde Ve dinle kalbimi Bak nasıl çarpıyor, nasıl o bütün özlemlerin koyulaştığı yerde bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini bak. Sevinçle balkonda konuyorsa martılar kendini tadılmamış derin bir hazza bırak. Dökülsün dudağından en umutlu şarkılar. Bilki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız uzaklarda elemli garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrimde bir sarı çiçek biterse, bil ki seni seviyorum.''